Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, Vamps, İtalya Serie A'da Udinese ile Lazio karşı karşıya geliyor. altmış beş puanla dördüncü sırada yer alan Lazio ilk iki iddiasını sürdürmek istiyor. Son maçında Lecce ile iki iki berabere kalan Lazio ilk dönem Udinese ile de sıfır sıfır berabere kalmıştı. Udinese ise son maçında Fiorentina'ya iki sıfır kaybetti. Ligin orta sıralarında yer alan Udinese iç sahada kazanmak istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Lazio deplasmanda gülen taraf olur. M S iki bir nokta yetmiş beş yirmi bir kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.